Toplam dört tane sunumumuz var, dört konuşmamız. Şimdi elimizdeki programa göre önce sunumlar, sonrasında da topluca tartışma varsa tartışmalar diyor. Ee, duruma göre aslında yönlendirebiliriz. Yani sorular olursa arada hocalar isterse arada da sorabiliriz ya da sonrasında topluca da sorabiliriz. Ee, o zaman ben e, oturumu açıyorum. Değerli katılımcılar ve sunum yapan değerli öğretim üyesi hocalarımız, tekrar hoş geldiniz. Ee, hemen ilk sunumumuzu ben yapmak üzere hocamızı davet edeyim. Profesör Doktor Elif Eser Bayramoğlu hocamız Cumhuriyet Döneminde Türk Dericiliği konulu sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum kendisini. Hocam buyurun. Toplam süreniz on beş dakika. Benim bir timer'ım da vardı ama şimdi bunu göremezsiniz belki şeyden. Bitmeye yakın ben size bir ya bir kaş göz ederim ya da artık geçerse uyarırım. Buyurun. Sahne sizin.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Elif Eser Emre Bayramoğlu, Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Deri Mühendisliği Bölümü hocasıyım. Bugün size Cumhuriyet döneminde Türk dericiliği hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sunumum sırasında aslında daha çok kendi fotoğraflarımla ve e, aslında bu Cumhuriyet döneminin, e, yani dericiliğin otuz yılına denk geldiğim için kendi anılarımla bir e, sunum hazırladım. Umarım e, siz de e, keyifle izlersiniz. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, öncelikle atamızı rahmet, rahmet ve minnetle anıyorum. E, gerçekten eğer bugün burada ben bir kadın profesör, deri profesörü olarak sunum yapabiliyorsam bunu e, atamıza ve e, kahraman dedelerimize, ninelerimize borçluyuz. Özellikle e, kız arkadaşlarımızın e, Cumhuriyete, e, hepimizin daha doğrusu bayan olarak Cumhuriyete e, çok büyük borcumuz var. O nedenle de e, Cumhuriyete sahip çıkmalı ve onu korumalıyız. E, dericilik tarihine baktığımız zaman e, aslında e, Türk dericiliği dediğimizde e, Anadolu topraklarında yaşamış e, birçok medeniyet var ve e, dericilik aslında medeniyet kurabilmiş toplulukların yapabildiği bir, e, bir işlem diyebiliriz. Çünkü e, eğer e, dericiler e, medeniyet kuramadıysa, e, pardon, e, yani bir medeniyet kurulmadıysa e, burada Dericiliğin de olmadığını düşünebiliriz. Çünkü e, geçmiş döneme bakıldığında e, tarihi bulgulardan e, medeniyet kurmuş toplumların hepsinin dericilik yaptığı görülüyor. E, şimdi Osmanlıların son dönemine baktığımız zaman birinci sanayi devrimi bizim için e, oldukça önemli dericilikte. Neden? Çünkü işte İngiltere'de başlayan e, sanayi devrimi, e, buhar e, makinelerinin bulunumu ve makinalaşmaya geçiş sayesinde dericilik e, daha çok makinaların kullandığı bir endüstri dalı olmaya başlamıştır. E, geçmiş dönemde e, Cumhuriyet döneminden önce dericilikten bahsederken aslında Ahi Evran'dan da e, mutlaka bahsetmemiz gerekiyor. Ahi Evran Veli, e, Selçuklular döneminde e, Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu ve daha sonra Osmanlılar döneminde de tabii e, Ahilik Teşkilatı son derece önemli bir e, kuruluş e, ve e, aslında e, Ahi Evran Veli'nin on bir tane mesleği olduğu söyleniyor. Bir e, esnaf erbabı, e, fakat e, birinci de, e, şeyi e, mesleği de dericilik. E, ve e, Ahi Evran Veli diyor ki dericilik bir zanaat olması yanında bir sanattır. Sanatların en yücesidir çünkü sabır gerektirir diyor. Dericilik gerçekten çok zor e, bir meslek dalı. Neden? Çünkü e, Cumhuriyet'in ilk yıllarına bakıldığında e, dabahane ve tabakhaneler, e, daha çok dabahaneler görünüyor. Bunlar e, yani dericiler beden gücüyle aslında bu işi yapıyorlar. E, beden gücüyle deriyi işliyorlar. Hatta e, bizim de e, birçok e, atasözümüz vardır. İşte tabak sevdiği deriyi yerden yere vurur gibi ya da tabakhaneye bir şey mi yetiştiriyorsun gibi. Yani birçok e, atasözü de aslında bizim e, bize e, bugüne kadar gelmiş kullanılan atasözleridir. E, yaşayanlardan anıları şöyle bir e, derlediğimizde e, benim e, birebir konuştuğumda Tokat Zile'de dabahanesi olan bir kişi burada on beş kişinin çalıştığını e, ve e, bu yıllarda e, insan gücüne dayalı tamamen hiçbir makinenin bulunmadığını, e, ancak bin dokuz yüz elli iki elli üç yıllarına gelindiğinde e, makinalaşmaya geçemedikleri için e, bu işi e, bıraktıklarını söylemiştir. E, ve e, dericilik ağır beden işçiliği gerektiriyor ve e, çalışanlar da suyun içerisinde şort giyerek havuzlara girerek bu işi yapıyorlar ve işte derileri elleriyle kazıyorlar. Gerçekten oldukça zor bir e, nedir? Bu bir e, meslektir e, dericilik o dönemde. Aslında günümüzde de çok kolay bir meslek olduğunu söylene, söyleyemeyiz. E, ne mutlu ki şu anda deri mühendisi olacak arkadaşlarımız da burada. Onlara bakarak böyle e, mutlu bir şekilde sunum yapabiliyorum. Diğer arkadaşlarımızı pek tanımıyorum ama.
Şimdi dericilerin e, o dönemlerde de hep böyle e, söylenen bir laf varmış. Dabak altını var, tabak tabak. Yani dericilerin aslında çok zengin olduğu, çok zengin insanlar olduğu söylenir. Ve bu gerçekten de doğrudur. Ee, geçmiş yıllarda o kadar çok paralar kazanıyorlarmış ki o dönemde de e, tabak, tabak şeklindeki altınları yatakların altına koyarak ve paralarını çuvallarla e, saklayarak o şekilde e, çalışıyorlarmış. Yani bu yaşayan insanlardan e, birebir duyduğum sözler. Cumhuriyet dönemine e, baktığımız zaman e, Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında e, aslında e, bu Ahi Evran'a dayalı işte ahilik teşkilatı, özellikle dericilik teşkilatında gayrimüslimlerin çok da çalışmadığı, fakat Osmanlı döneminin son dönemlerinde daha çok gayrimüslimler giriyor ve e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, modern tabakhaneler kurulmaya başlıyor. Aslında e, Kazlıçeşme Dericiliği denen bir e, bir yer, bir bölge var. Belki bir, içinizde bilen vardır. Yani çoğumuz bilmiyor da olabiliriz. Zaten şu anda yaş seviyemiz oldukça genç. E, e, bu dönemde e, yaklaşık elli sene Kazlıçeşme, İstanbul Kazlıçeşme'de e, deri fabrikalarının olduğu yerde e, Cumhuriyet döneminde çok ciddi e, dericilik işlemleri yapılmış ve bize Hasan Yelmen bin dokuz yüz yirmi üç ile iki bin on dört yılında yaşamış Derimod'un sahibi, e, çok ünlü bir derici. E, bu konuda e, bilgiler verirken diyor ki Kazlıçeşme dericiliği aslında Fatih Sultan Mehmet Han'ın Türk dericiliğine sunduğu büyük bir armağandır. E, gerçekten de e, bu bölgedeki e, deri fabrikaları geçmiş dönemde e, taşınarak e, farklı yerlere, e, farklı bölgelere e, taşımıştır. E, hatta e, Hasan Yelmen kitabında e, kendisi üç tane kitap yazmış. Bu iki kitapta ba-, bana hediye etmişti yaşarken sağ olsun. Bir örnek veriyorum. Türk Dericiliği iki bin dört yüz yaşında ve Kazlıçeşme'de elli yıl diye. E, kendisi dericilik alanında e, son derece e, işte de-, deri dergilerinde de e, yazılar yazmış, e, editörlük yapmış, çok değerli bir e, sanayicimiz. E, son derece eğitime e, önem veren bir kişiydi. Hatta kendisi e, üniversite bünyesinde, Kadir Has Üniversitesi bünyesinde dört senelik e, deri mühendisliği eğitimini kurmak için çok ciddi e, yatırımlar yaptı. Fakat ancak sadece dört yıl, yani bir dönem boyunca bir nesil deri mühendisi yetiştirdi. Fakat onun dışında e, deri mühendisi yetiştiremedi. E, Gene Hasan Yelmen kitabında Cumhuriyet dönemindeki tarihinde e, aslında dericiliğe bakıldığımız zaman dericilik eğitiminin aslında büyük önderimiz Atatürk ile başladığını söyler. Burada e, Almanya'da dericilik eğitimi almış Doktor Haukaut Türkiye'ye geliyor ve e, Atatürk Orman, Orman Çiftliği'nde Atatürk'ümüzün de izniyle Bir deri fabrikası kurma girişimlerinde bulunuyor. E, bunun için e, Almanya'dan e, birçok makina getiriliyor o dönemde. Fakat e, Doktor Aziz Alburt rahatsızlanıyor. Daha sonrasında iyileşiyor fakat bu sefer Atatürk'ümüz rahatsızlanıyor. Bu nedenle e, o makinalarla deri fabrikası kurulacakken o bölge, e, oradaki insanlar diyorlar ki yani bu fabrika e, burada çevre kirliliğine neden olabilir. O nedenle biz bunları e, başka bir yere gönderelim e, ve e, o zaman da e, şeyi gönderiyorlar. Ankara'daki e, farklı bir kürsüye e, gönderiyorlar. Ziraat Fakültesi'nde e, Mezbaha Mahsulleri kürsüsüne göndererek burada e, aslında e, Doktor Doçent Doktor Cahit Öncü e, yönetiminde e, bir bölüm oluşturuluyor. E, Doçent Doktor Cahit Öncü de e, dericiliğin gene e, piri sayılan e, Alman asıllı Doktor Gergenhaus'un öğrencisi e, ve burada e, Profesör Doktor Mustafa Harmancıoğlu yetişiyor. Aslında e, Mustafa Harmancıoğlu Ege Üniversitesi'nin, yani bizim deri mühendisliği bölümün e, kurucusudur kendisi ve çok e, gerçekten çok e, yani böyle kelime bulamıyorum kendisini anlatmak için. Çok muhterem bir insandı. E, rahmetli e, kendisi benim dönemimde seksenli yaşlarında olmasına rağmen ders vermek için bizim bölümümüze gelirdi. E, ve e, yani hakikaten e, eğitim açısından e, yani Türk dericiliğinin eğitimi, deri mühendisliğinin yetiştirilmesi açısından çok büyük emekleri vardır kendisinin. E, ve bu alanda e, bin dokuz yüz altmış yılında ilk kurmasına rağmen ilk e, deri mühendisliği eğitimi aslında e, bin dokuz yüz seksen iki seksen üç eğitim ve öğretim yılında lisans ve lisansüstü düzeyde eğitime başlamıştır. Daha sonra çeşitli adlarla e, değiştirilerek bin dokuz yüz doksan yılından itibaren de Mühendislik Fakültesine bağlanmış ve e, Mühendislik Fakültesi altında eğitimini sürdürmektedir. E, Deri Mühendisliği bölümü e, aslında e, dünyada e, örnek gösterilecek bir mühendislik fakültesi, çünkü başka örneği yok. Yani e, dünyada o yok. Dünyada olmayan bir bölüm olduğu için de çok çok değerli ve çok ciddi bir bilgi birikimine sahip ol-, olan bir bölüm. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılına baktığımız zaman, e, Yeşildere tabakhaneleri, e, tabii içimizden, e, de genç nesil çok, e, burada.
Semih Çınar.
E, o dönemde gerçekten Yeşildere'de, e, İzmir bölgesi için tabakhaneler, e, son derece, e, kötü koşullar altında bir çalışma platformu vardı ve E, geçmiş dönemde, e, yani bu Cumhuriyet dönemi içerisinde e, tabakhaneler e, genelde su olan yerlere kuruluyor. Neden? Çünkü e, dericilik suyla işlem yapılan bir meslek. Yani su olmadan dericilik yapılması mümkün değil. O nedenle de e, suyu kirlettiği düşünüldüğü için bu deri fabrikalarının e, hep e, işte özel sanayi bölgelere taşınması ve şehir merkezlerinden uzaklaştırılması gibi e, çeşitli konular gündeme geliyor. O dönemde bin dokuz yüz doksan dört yılında e, şurada, e, şuradaki gördüğümüz e, Yeşildere'de fabrikaların bir tanesinde ben e, Artıoğlu'nun konfeksiyonunda kalite kontrol müfettişi olarak çalışırken e, Almanya'ya işte e, mal gönderecektik. E, ve polisler bastı. O, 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 o tarihte e, panzerlerle polis, polisler fabrikayı bastılar. Çünkü e, artık bu bölgeden dericilerin taşınmasını istiyorlardı. E, ve e, neyse ki e, firma sahiplerinin anlaşılması sonucunda daha sonra e, aşağıdaki şekilde gördüğünüz Menemen Deri Sanayi Bölgesi, Organize Sanayi Bölgesi'ne fabrikaları taşındı. Türkiye'de e, birçok e, yerde e, sanayi bölgeleri var, dericiliğin yapıldığı ve sanayi bölgelerinin dışında da çeşitli şehirlerde de yine e, deri e, fabrikalarını görmemiz mümkün. Fakat e, bu arada modern e, teknolojiye geçenler ya da geçemeyenler diye aslında dericileri de ayırt edebiliyoruz. E, modern teknolojiye geçemeyenler maalesef e, yok olup gittiler. Aslında e, dünya tarihindeki olaylar dericiliği birebir etkiliyor. E, özellikle bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla e, bizim dericiliğimiz son derece etkilendi. Ne oldu? Bu dönemde e, demir kapı ülkeleri işte e, kapılar açılınca özellikle Ruslar Türkiye'ye saldırdılar. E, ne diye saldırdı? Çok ciddi mal talebinde bulundular. Özellikle deri kıyafet konusunda e, ve e, özellikle bavul ticareti yapmak için e, Türkiye'ye e, binlerce e, Rus e, akın etti. E, ve e, Ruslar tarafından aşırı deri talebi olması nedeniyle çok ciddi paralar kazanıldı ve dericiler maalesef o dönemde çok e, yani e, bilinçsiz, bilinçsiz yatırımlar yaptılar. Çok büyük fabrikalar kurdular. Sandılar ki hep aynı oranda bu insanlar gelecek ve hep aynı ürünü e, talep edecek. E, yani çok ciddi e, hatalar yaptılar ve bu hatalarının nedeni, bu hatalarının sonucu olarak da çok çok büyük e, işte kurulan bu fabrikalar e, maalesef e, birer birer battılar. Özellikle bu Menemen Deri Serbest Bölgesi'nde e, dönmez dericilik mesela o dönemde çalışan hem kürk işlentisi hem e, büyükbaş işlentisi yapıyordu. O dönemde ben yine e, sanayide çalıştığım için birebir de bunları yaşayarak görme fırsatı buldum. E, yani fabrikanın başından baktığında sonunda binlerce insan görebiliyordunuz. Öyle büyük fabrikalar vardı. Fakat bunlar e, çok büyük stoklar yaptılar. Mesela montlar diktiler.
E, satamayacakları kıyafetler diktiler. Sonra bunları satamayınca ham deri alamadılar. Sonra e, Çin'e gittiler. Bir kısmı Çin'e taşındı, bir kısmı battı, bir kısmı da intihar etti maalesef, çok ciddi paralar kazanan dericilerimizin. Bir kısmı da hali hazırda çalışmaya devam etmektedir. Bu arada akıllı çalışanlar. Ee, burada e, dericiliği bahsederken e, Lütfü Dağtaş'ın e, yaptığı, gazeteci yazar yaptığı işlerden de biraz bahsetmek gerekir. Çünkü kendisi e, yani bu e, dericiliğin görsel ve işte yazısal e, yani e, bunu bize geçire, yani e, genç nesle tanıtabilmek için ciddi e, görevler üstlenmiştir. Hatta bizim deri mühendisliği bölümüne gelirseniz duvarlarda Lütfü Dağtaş'ın fotoğraflarını görebilirsiniz. Uluslararası platformlarda da yine sergiler açıyor. Hatta Barcelona'da Igualada Müzesi'nde de, yeni Deri Tarih Müzesi'nde de fotoğrafları yer almaktadır. Ee, başarılı dericilerimize baktığımız zaman Sepiciler Deri firmasını örnek gösterebiliriz. Torbalı'da kendisi e, günümüzün Louis Vuitton gibi çok e, marka olan, olmuş mesela çok markalı e, olmuş firmalarına deri, derileri aslında Sepiciler Deri tarafından gitmiştir. Bunun yanında e, saraycı alanında yine deri konfeksiyon alanında çok büyük e, firmalarımız vardı. Mesela S F Deri gibi. Tabii bunlardan bahsederken e, yani modern deri fabrikaları ve modernleşme sırasındaki deri mühendislerinin payını da inkar edemeyiz. E, bölümümüzde yetişen deri mühendisleri, mesela Sepiciler Deri Fabrikası'nda on yedi tane deri mühendisi çalışıyor diye biliyorum. E, ve diğer e, yani şu anda akıllı bir şekilde dericilik yapan deri fabrikalarının hepsinin bünyesinde e, üniversitemizden yetişmiş deri mühendisleri vardır. E, bu da Atatürk'ün izinde, Atatürk'ün ışığında kurulmuş, e, Sayın Mustafa Harmancıoğlu'nun e, sayesinde yine e, kurulmuş bir e, üniversitenin e, yani birçok e, sanayi dalındaki birçok e, fabrikaya e, ve birçok işte insanın çalışmasına e, katkıları da e, yadsınamaz. E, burada da e, yine derslerden birkaç fotoğraf da paylaşmak istedim görsel olarak. Bizler dericiler gerçekten çok zor işler başarıyoruz. Özellikle kız dericiler, yani kadın dericiler e, bu işte gerçekten e, oldukça özverili çalışmalarla e, bu işi sürdürüyorlar. E, çünkü bizim mesleğimiz gerçekten çok zor bir meslek. Biz suların içerisinde deriyi işliyoruz. E, fakat sadece e, deriyi işlemekle bitmiyor. Bunun e, farklı alanları da var. E, işte kürkü var, ayakkabısı var, e, konfeksiyonu var e, ve bunun dışında farklı alanlara da yönelebiliyoruz.
Ee, üniversite bünyesinde dört yıllık eğitimimizin dışında yüksek lisans ve e, doktora eğitimimiz de devam ediyor. Hatta buradaki fotoğraflar da benim yüksek lisans ve doktora öğrencilerim de birkaç fotoğraf. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Ve aslında belki de Cumhuriyet döneminin bize verdiği en büyük kazanımlardan bir tanesi de nedir? Belki de en önemlisi kadın erkek eşitliğidir ve dünyadaki ilk deri kadın deri profesörünün Türkiye'den çıkmasıdır. O da naçizane benim. Yani dünyanın ilk kadın deri profesörüyüm. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yani e, bize fırsat verildiği zaman e, gördüğünüz gibi biz de dünya çapında çok güzel e, işlere e, imza atabiliyoruz. Bu öğrencilerin bana sürpriziydi. Profesörlük kutlamaları, pastalar vesaireler almışlar. Ve basın da sağ olsun beni e, dünyaya tanıttı. E, birçok e, haber kaynağı e, haberlerimi yaptı. Çeşitli platformlarda sunuldu. E, bu da buradaki fotoğraflar da e, dünyadaki e, çeşitli kongrelere, katıldığım çeşitli kongrelerdeki fotoğraflar. E, her zaman için e, Türk kadınını en iyi şekilde çal-, tanıtmaya çalıştım. E, bir e, genç e, deri mühendisi ve işte sonra doçent, sonra da profesör olarak. E, yani çok ilginç şeylerle karşılaştım. E, bana kocamın kaçıncı karısı olduğunu soranlar da oldu. Sen buraya nasıl geldin Müslüman bir ülkede diyenler de oldu açıkçası. E, <laughs> yani çok ilginç şeylerle karşılaştığımı söyleyebilirim. Ama e, hepsi de belki de gördükleri ilk Türk bendim. E, Türkleri en iyi şekilde, Türk kadını en iyi şekilde elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Şimdi tabii üniversite dışında dericiliği açıkçası bu bizim ata mesleğimiz. Bakın yani e, ata mesleğimizi genç nesile de tabii üniversite dışında da genç nesile de çocuklara da duyurmak lazım. Bunları da e, TÜBİTAK Bilim Söyleşileri sayesinde ortaokullara, liselere giderek e, ya da deri teknolojisi eğitim sertifika programları açarak EGESEM bünyesinde e, bunları da elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Ee, öğrencilere topluma hizmet uygulamaları derslerinde farklı e, projeler yaptırarak, e, iki bin on yedi senesinde deri el sanatçılarına işte e, bir e, şey çalıştay düzenleyerek de yine bölümümüzün adını dünya e, basınında da du-, duyurma hatta gibi e, başarılarımıza da imza attık. E, burada yaptığımız ürünleri Atatürk Kültür Merkezi'nde, uluslararası platformlarda ve ulusal platformlarda, liselerde, e, vesaire duyurma şansımız oldu.
Yani tabii bunlar çok kolay işler diye burada anlatmak gerçekten kolay ama e, gerçekten çok sıkıntılı şeyler yaşadık. Bu arada e, çok e, biraz önce bahsettiğim gibi biz sadece deri işleyerek sadece işte giysi yapmıyoruz ya da sadece saraciye, işte döşemelik vesaire yapmıyoruz. Ama biz farklı bilim alanlarının içerisine de girebiliyoruz. Mesela mantar yetiştiriciliği, yani ne alakasız dericisiniz diyenler de çok oldu. Sanıyorum beni uyarıyor.
Hocam evet.
Evet, çok az kaldı.
Ek süre.
Şimdi mantar yetiştirici, mesela Bergama Meslek Yüksekokulu mantar yetiştiriciliği ile bir yüksek lisans projemizde e, deri sanayi atıklarını e, mantarla bertaraf konusunda bir çalışma yaptık. Ve bu çalışmamız da e, Amerika'da yayınlandı ve Almanya'da burada gördüğünüz e, Almanya'ya davet alarak ben gittim ve bütün masraflarım Alman hükümeti tarafından karşılandı. E, Ve şunu söylemek istiyorum, e, ben yabancılarla üç sene çalıştım. E, bir tanesi şey söylemişti, işte Arabistan'a gittiği zaman kadınlarla konuşması yasakmış. E, bir e, asansöre binmiş, kadınlar buna merhaba demişler. O kadar kork-, korkmuş ki İtalyan, e, çok korktum dedi. Çünkü dedi eğer kadınlarla konuşursak dedi o zaman e, işte bizi öldürebilirler. Yani çok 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 büyük suçmuş kadınlarla konuşmak. Düşünün bir Müslüman ülkede. Fakat biz burada e, erkek çocuklara eğitim verebiliyoruz. Erkek çocuklara e, üniversite bazında ödül kazandırabiliyoruz. Burada fotoğraflarda ve sonra onlar gelip gayet güzel, rahat bir şekilde biz fotoğraf da çektirebiliyoruz. Yani bizim için erkek ya da kadın hiçbir ayrım yok. Bu da bizim işte Cumhuriyet'in en büyük kazanımı bence. E, ve e, şunu da vurgulamak istiyorum. E, dünya çapında e, Türk dericiliğine katkıda bulunmuş, özellikle e, sanayi bazında e, Türk dericiliğini, yani Türklere e, modern teknolojide dericiliği öğretmiş yabancı birçok firma var. Bunlardan ben T F L firmasında çalışırken şu fotoğrafta gördüğünüz Guido Muscarioli gerçek bir Türk dostudur. Ve e, hakikaten benim e, bilgilerimin temeli, yani bana çok şey öğretmiştir sanayi bazında. O nedenle de e, kendisiyle çekilmiş, yıllar sonra kendisi İtalya'ya gittiğimde çağırdığımda Napoli'den Roma'ya geldi. Sadece bir saat görüşmek için, yani o kadar e, sevgi dolu, saygı dolu bir insan. Ve buradaki resimde yine çok sevdiğim bir kongrede tanıştım ve dericiliği ona bulaştırdım. Kendisi aslında mikrobiyolog Profesör Doktor Anna Clark. E, kendisi iki sene önce ne yazık ki rahmetli oldu ama e, yani uluslararası platformda da e, birlikte çalışabileceğimiz çok güzel insanlar var. E, çok kısa yine Kasım Hilmi Utku'dan da bahsetmek istiyorum. Bu arada sanayiciler Türk dericiliğine çok ciddi eğitimle de destek veriyorlar. E, rahmetli Kasım Hilmi Utku E, hayatının son gününde bir vasiyette bulunmuş. Demiş ki e, işte bilimsel olarak sunum yapmak isteyen genç araştırıcıları destekleyelim ve onları yurt dışına gönderelim. E, ben e, ilk ödül alan kişiyim ama Gökhan Hocam da aynı zamanda yine ikimiz, sanıyorum başka da ödül alan yok.
Evet.
İkimiz e, Kasım Hilmi Utku ödülü alarak yurt dışı, yurt dışında işte çeşitli kongrelere gidebilme şansına eriştik. Ee, ve yurt dışında eğitim, e, Kazakistan'da ben bir ay eğitim verebildim. Yani yurt dışında da dericilik eğitim yapabiliyoruz. Ege Üniversitesi'nde faaliyetlerimizi sürdürürken Erasmus eğitim hareketliliği, e, başka üniversiteleri de bu arada aktifleyebiliyoruz. Yani ben Karabük Üniversitesi ya da on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde yine birçok şeylere katıldım. Bizim e, uluslararası birçok öğrencimiz var. Ve e, bunun yanında kozmetik sanayine de girebiliyoruz. Benim öğrencim burada Güversel'le fotoğrafımız. Kendisi şu anda e, bir fabrikatör. E, beş, beşinci senesine girdi, Flamer Kimya'nın sahibi. Ve e, kendisiyle işte İzmir Ticaret Odası Kozmetik grubuyla İstanbul'da bir fuara katılmıştık. Fotoğrafımızı da paylaştık. E, yüksek lisans ve doktora öğrencilerim, e, onlar gidiyorlar, e, çoluk çocuk doğurup sonra geri geliyorlar. Sağ olsunlar ziyaretimize de ve bu işi sürdürüyorlar. Bu arada benim e, sosyal medyada Deri El Sanatları ve Tasarımı diye bir grubum var. E, şu anda on yedi nokta dokuz milyon, yani bin, bin kişi daha arttı. E, üyesi var. E, pardon, on yedi nokta sekiz bin üyesi var, yanlış söylemeyeyim. E, her geçen günde artıyor e, ve derici, bu da bizim dericiliğe olan insanların ilgisini de gösteriyor aslında. Çırak ustayı geçmezse meslek ölür. E, sizlerin, yani gençlerin e, bu işi e, sahip çıkıp e, sürdürmesi gerekiyor. E, ve e, bu işi sevdirmek için elimizden geleni de e, tabii ki de yapıyoruz. Evet, yaşasın Cumhuriyet. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkürler hocam. Sunumlar tabii bilim alanlarına özel olduğu için bu biz bu anlatılanları e, belki on dört haftalık dersler içerisinde serpiştirerek anlatıyoruz. Sıkıştırarak anlatmak çok kolay olmuyor. Hocamıza teşekkür ediyorum. E, bir de tabii bu arada bir dipnot, tabii deri sanayinin kendisi e, dünya üzerinde de çok önemli. E, ve yani e, şöyle düşünüp baktığınızdaki eskiye, e, Cumhuriyet öncesindeki ilk çıktığı zamanlarda e, kitap kodekse geçişin temelinin deri olduğunu söyleyebiliriz. O zamana kadar papyrus kullanılırken işte Bergama, bugünkü Bergama, o zamanki Bergama Krallığı, e, o zaman geliştirdikleri Pergamon ile, e, ki parşömendir şu andaki tanımı, e, ismi, kitap, kitap kodeksine geçişin temelini oluşturuyor. Yani aslında bilişim çağında da derinin ayrı bir önemi var. E, bunu da en azından belirteyim. Hocam da çalışıyor parşömen. Ben de parşömen çalıştığım için bunu da en azından belirteyim. Teşekkür ederim dersiniz.